Ve sevgili Akrep Burcu, yükselen Akrep ve Ay Burcu Akrep olanlar, Haziran 2022 Akrep Burcu için karıştırıyorum kartlarımı. Bakalım Haziran 2022 burç yorumları Akrep Burcu için bize neler anlatacak güzellerim. Şöyle bir odaklanın siz de, şöyle bir rahat rahat telefonunuzdan mı izliyorsunuz, bilgisayarınızdan mı izliyorsunuz, nereden izliyorsanız güzellerim. Şöyle bir arkanıza yaslanın, kahvenizi için, çayınızı için ya da böyle yolda da dinliyor olabilirsiniz. Bazı arkadaşlarım yolda dinliyor çünkü. Bakalım kartlar neler söyleyecek. Kılıç Prensi diyor, bir konuda sonuca yaklaşmışsın sevgili Akrep. Bir konuda gerçekten son adım kalmış, son bir adım kalmış. Onu da atacaksın, ondan sonra olay tamamlanacak. Ve bu konuda gerçekten kendini çok hazırlamışsın. Bu belki bir iş görüşmesi olabilir, bir sınav olabilir ya da biriyle gerçekten hoşlandığın biriyle yapacağın bir yüz yüze görüşme olabilir güzellerim. Kendini hazırlamışsın ve onunla artık görüşmeye çok az kalmış. O gün Haziran ayında geliyor ya da o toplantı, o sınav neyse Haziran ayında bak geçmişsin bu köprüyü, incecik köprüyü, son bir tane adım kalmış. Ama bu kartın şöyle de bir özelliği var. Hani son bir adım kaldı, bitti deyip rehavete kapılırsan hala düşme riskin var. Dikkat et diyor kartın mesajı. O son adımını atarken de nasıl ilk başlarda dikkatliysen aynen öyle devam et. Büyük bir özveriyle diyor. Ve devam edelim biz de. Para yedilisi kartı diyor ki şu anda sen yaptıklarının dışarıdan çok fazla görünmediğini düşünüyor olabilirsin ama çalışman ve çabaların aslında köklenmiş. Evet, dışarıdan çok fazla bir şey görünmüyor ama sen yerini sağlamlaştırmışsın sevgili akrep. Bir şeyler köklenmiş senin hayatında. Belki de bir konuda çok uzmanlaşmışsın, profesyonel hale gelmişsin, gerçekten iyi bir noktaya gelmişsin. Ama sen ne zaman bunu anlayacaksın? İstediğin sonucu aldığında ve ona da çok az kalmış. Haziran ayının sonuna doğru bu istediğin sonuç eline gelebilir gözüküyor. Ve denge kartı, hayatında biraz huzura ve dinginliğe ihtiyacın var sevgili akrep. Özellikle de son zamanlarda enerjinin çok yükseldiğini hissediyor olabilirsin. Ve bu anlamda sanki bir şeylere ihtiyacın var, huzura ihtiyacın var biraz. Evet, enerjin yüksek ama hani karşında seveceğin birisini istiyorsun ya da iş hayatında bir başarı istiyorsun. Bunu kullanmak, değerlendirmek istiyorsun. İşte Haziran ayı bu noktada biraz dengeler yerine oturuyor. Enerjini hangi yöne kullanacağına dair biraz dengelerin sakinleştiği bir ay olacak senin için. Çünkü yeni bir mücadele sahası açılıyor.
Akrep burcu zaten platonik bir burç güzellerim. Hani illa bir şeylerle mücadele edecek, illa uğraşacak, değiştirecek, dönüştürecek. Plüton çünkü dokunduğunu değiştirir. Hem Plüton hem Mars var senin doğanda. O yüzden sen böyle aslında bir bakma huzuru ararsın bir noktada ama tamam huzur da güzeldir ama içinde hep huzursuzdur, hep bir şeyler olmalıdır, hep böyle daha iyisi olmalıdır ya da hep bir hedef olmalıdır ki senin hani böyle keyfin yerine gelsin. Zorluklardan da bir nevi hoşlanırsın aslında içten içe sevgili akrep. Bak bunu bir daha bir düşün. Yani bir hedef olacak, sen o hedefe gideceksin ya da bir şeyi tamamıyla dönüştüreceksin, tamamıyla değiştireceksin. Böyle bir şeyden çok hoşlanırsın ve Haziran ayı hani aslında bunların da oturduğu, sonuç aldığın ve daha iyisi için uğraştığın bir dönem olacak. Ve para şövalyesi kartı. Para üçlüsü kartı. Parasal anlamda bir yatırımın olabilir sevgili akrep. Bir yere yatırım yapmayı planlıyor olabilirsin. Hatta sanki küçük küçük birikimlerim var. Bunların sonucunda diyorsun ki hani ben bunu şuraya yatırmak, değerlendirmek istiyorum. Ama bir türlü de tam o topladığım para istediğini almaya yetmiyor sevgili akrep. Fakat merak etme, bugün yetmeyebilir, yarın yetecek diyor kartların mesajı. Haziran ayında sen yine biriktirmeye, toplamaya devam et diyor. Peki biz de devam edelim o zaman. Bakalım. Kupa Kralı, Değnek Prensi ve Değnek Ası. Şimdi güzellerim, eğer aklınızda, kalbinizde birisi varsa ve bu kişi de size karşı duygularını açmayan birisi ise, yani konuşuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz, aranızda bir şeyler var gibi ama aynı zamanda da yok gibi. Yani hem var hem yok, hayalet gibi birisi ise diyor ki Haziran ayında onun size karşı duygularını çok net bir şekilde anlıyorsunuz. Çünkü ister istemez bu duygularını ele verecek, gösterecek kendini diyor. Kimse bu artık gizli olarak platoniğiniz olan kişi. Ve para sekizlisi, parası, kılıç üçlüsü diyor ki bir konuda kararsız kalıyorsun sevgili akrep. Karar vermen gerekiyor. Özellikle de bu aşk mevzusuyla ilgili onunla mı yoluna devam edeceksin yoksa yönünü mü değiştireceksin? Karar vermen gerekiyor diyor. Karar verirsen Haziran ayında onunla istersen bir ilişki yaşarsın, istemezsen de yollarını ayırırsın. Ama burada senin kararını etkileyecek olan şey onun senin hayatına nasıl etki yaptığı. Yani diyeceksin ki bu kişi beni mutlu ediyorsa hayatımı almayı seçiyorum. Yok hayır, bu kişi beni mutlu etmiyor. Bu kişi sürekli benim hayatımda probleme sebep oluyor. Ya da hani 3 gün mutluysak 5 gün beni deli ediyor diyorsan o zaman bu kişiyle yollarını ayırabilirsin. Çünkü sen burada hem aklını hem kalbini dinleyerek bir karar vereceğini söylüyor.
Ya da bu kişi henüz sana açılamadıysa Haziran ayında bu kişi sana açılabilir, duygularını gösterebilir. Gösterdiği zaman da sen karar verirsin. Onunla oluyor musun, olmuyor musun diye. Çünkü iplerin sende olduğunu söylüyor sevgili akrep. Peki devam ediyoruz. Para ikilisi kartı güzellerim. Hayalleriniz var, istekleriniz var. Ve bu eğer evlilikle ilgiliyse sevgili akrep, hani aile olmak, evlenmekle ilgili hayalleriniz varsa, özellikle de hani doğru kişi karşıma çıksın diyen arkadaşlarım, bu konuda biliyorsunuz astroloji en güzel cevabı veriyor, en detaylı yorumu yapıyor. Evlilik astrolojisi, sitemizden onu baktırabilirsiniz. Ya da gidin başka yerden baktırın ama en detaylı yorumu evlilik astrolojisi. Çünkü bu konuda mesela aklında bir soru işareti varsa, diyelim birisinden hoşlanıyorsun ya da birisiyle ilişki yaşayacaksın ama evlilik olur mu bununla diye merak ediyorsun. Şu anda seni çünkü böyle bir durumda görüyorum. Ciddiye gider mi? 2 gün sonra ayrılır mıyız? Ayrılacaksak boşuna bu kişiyle ben bir şeyler yaşamak istemiyorum diyorsun belki de. Hani seni üzecekse uzak kalmak istiyorsun ama aslında aynı soru işaretleri şu anda o aklındaki kişinin aklında da var gibi gözüküyor. Diyorsun ki benim sadakate ihtiyacım var. Benim orası burası eli kolu oynayan birisine ihtiyacım yok. Sadakatli olsun, kaşı gözü oynamasın, beni sevsin. Benim diyorsun buna ihtiyacım var ve değnek ası kartı, imparatoriçe kartı, aslında karşındaki kişi böyle birisi. Fakat o da bazen sana güvenmiyor sevgili akrep. Yani sen de çok fazla ona duygularını tam olarak açmıyorsun ya da sen de ona çok açık oynamıyorsun kartlarını. O da sana baktığı zaman her an çekip gidebilecek birisini görüyor karşısında. O yüzden de çok fazla o güveni sana verememiş olabilir ama Haziran ayında onun da ne olduğu ortaya çıkıyor gözüküyor güzellerim. Peki devam ediyoruz. Şimdi Melysid kartlarımıza soracağım. Buraya kadar hala abone olmadan izleyen arkadaşlarım varsa hemen aşağıdan abone ola basıyoruz güzellerim. Çünkü biliyorsunuz ki benim güzel enerjilerim sadece ve sadece abone olan arkadaşlarım için. Şimdi Melysid kartlarımızı karıştırıyorum. Bu arada Instagram melysidshop takip edin, aşağıda paylaştım açıklama kısmında güzellerim. Oradan size çok sürprizli şeyler paylaşacağız. Çok güzel şeyler. Yani ben bayıldım. Siz de bayılacaksınız eminim ki. Daha hazırlanıyor. Biraz daha zamanımız var. Ama siz şimdiden takipte kalın. Şimdi evet açıyorum. Evlilik için acele etme. Kalbinin gerçek sahibi karşına çıktığında onun o olduğunu biliyor olacaksın diyor. Yani hani kiminle evlenirim, nasıl evlenirim tamam istiyorsun ama çok da acele etmene gerek yok. Çünkü o kişi karşına çıktığında zaten onu biliyor olacaksın, hissedeceksin diyor kartın mesajı. Devam ediyorum.
Aklındaki kişi de seni düşünüyor. Çok yakında ondan bir haber alabilirsin. Belki diyorsun ki şu anda aklımdaki kişi beni düşünüyor mu? Bana karşı hisleri nedir? Evet diyor, o da seni düşünüyor. Ondan bir haber alabilirsin. Sanki bu duygular karşılıklı. Seni bekleyen çok güzel bir kısmet var. Hangi konuya odaklandıysan onunla ilgili bir fırsat yakalamak üzeresin sevgili akrep. Büyük balığı yakalamak üzeresin. O fırsat neredeyse geliyor sana doğru. Ve ametist taşı zihnini ve enerjini temizlemende sana yardımcı olur. Onu masanın üstünde veya aksesuar olarak kullanabilirsin. Bu arada taşlarla ilgili sitemizde Asel Belisa yorum yapıyor. Tarot yorumunun yanı sıra eğer sorarsanız, özellikle danışmak isterseniz bu konuda araştırma yaptığı için kendisi bilgi sahibi. Ona da taşlar hakkında soru sorabilirsiniz. Bu konuda sizi çok güzel bir şekilde bilgilendirecektir. Ametist taşı eğer yakınlarında varsa ya da böyle masanın üzerinde aksesuar olarak kullanabilirsin. Zihnini, enerjini temizlemende sana yardımcı olacak diyor. Ve duaların duyulmuş olabilir. Senin için hayal olan yakında gerçekleşmek üzere. Belki diyorsun ki bunlar benim için hayal. Ben hayal kuruyorum ama duaların duyulmuş. Belki de hayal olan şey yakınına gelmiş sevgili akrep. Ve mutlu olacağın yeni bir yer görünüyor ufukta. Belki yeni bir ev, yeni bir okul, yeni bir iş olabilir diyor. Taşınmak isteyen, hayatını, kariyerini değiştirmek isteyen akrepler için bu mesaj sizin için olabilir. Ve senin değerini bilecek, durduk yere gitmeyecek bir sevgili adayıyla karşılaşmak üzeresin diyor. Yani böyle ilişkilerin sürekli kopuyorsa, bitiyorsa belki de hani sana bunları yaşatmayacak birisi karşına çıkmak üzere diyor. Bu konuda da karma astrolojisini öneriyorum güzellerim. Sürekli tekrar eden olaylar yaşayan arkadaşlarım varsa mutlaka bir göz gezdirin, bir baktırın. Karma astrolojisi çünkü bu konuda çok detaylı bilgi verebiliyor sevgili akrepler. Böyle gördüm güzellerim. Diyorsanız ki ben kendim için detaylı uzun yorumlar almak istiyorum. O zaman aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru soracaksanız da sitemize üye oluyorsunuz. Sonra mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Emre size yapmanız gerekeni söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olan arkadaşlarım için güzel enerjiler daha çabuk gelsin diyorum. Tekrar görüşmek üzere.